Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda sıfatlarda sıralamayı anlatacağım. Bazen isimlerin öncesine birden fazla sıfat gerekebiliyor. Birden fazla sıfat kullandığımızda bunların İngilizce'de belli bir sıralaması var. Ne gibi? Burada açıklamalar yapmış. So you can put more than one adjective before a noun, often two and occasionally three. Genelde iki ama bazen böyle 3 tane falan da sıfat kullanabiliyoruz bazı şeyler için. Bu sıfatlar demiş, these adjectives go in a particular order. Belli bir sırayla kullanmamız lazım. Eğer bu şekilde kullanmazsak bazen yanlış bir anlama gidebilir bu. İki çeşit sıfat var demişler. İşte bir fikir bildiren, diğeri de bir şeyle ilgili gerçek bilgiyi veren sıfatlar. Opinion adjectives, for example, beautiful, nice, lovely, usually go before fact adjectives. Genellikle bunlar önce geliyor. Big'den, old'dan, round'dan önce gibi. If there is more than one fact adjective, they go in this order. Yani ilk başta fikrimizi bildiriyoruz. Ondan sonra onunla ilgili gerçek bilgiler varsa buradakiler gibi onları söylüyoruz. Bu sırayla. We have got a lovely old cottage just outside Bath. Bath şehrinin hemen dışında sevimli eski bir kulübe evimiz var. Küçük ev. She has long fair hair. She has fair long hair diyemem. Uzun açık renkli saçları var. I bought a beautiful Italian leather belt. Onunla ilgili opinion geldi önce. Beautiful. Sonra Italian nationality. Neyden yapıldığı, material geldi. Sonra isim geldi. Yani buradaki örneğe baktığımızda mesela scarf'tan bahsedecek. Wonderful olsun opinion adjective'imiz. Wonderful, big, new, long, pink, striped, Italian, silk scarf diye upuzun bir tamlama yapabilirim. Bunların hepsini getireceksem eğer tam olarak bu sırayla gelmeli. Teşekkürler izlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.